Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için böyle güzel bir model hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. Ben çok beğendim bu modeli. Çok kullanışlı bir model bu. Özellikle bebek battaniyelerinde ya da bebek yeleklerinde, hırkalarında rahatlıkla kullanabileceğiniz, yapımı da çok zevkli, hızlı ilerleyen bir model. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İp olarak ben bu modelde pamuklu bir ip olan Alize Cotton Gold kullandım ve üç milim kalınlığında tığ kullandım. Evet, ilk rengimizi alıyorum. Şimdi zincir çekerek başlayacağım. Şöyle bir başlangıç ilmeği alıyorum. Sonra çok sıkı olmayan zincirler çekeceğim. Şöyle zincirler çekeceğim. E, zincirlerimizin uzunluğu dördün katı kadar olmalı. Bu şekilde dördün katı olacak şekilde zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, ben böyle numune uzunlukta bir zincir çektim. Şimdi modelimizi yapmaya başlayacağız. Son zincirden sonra üç zincir daha çekiyorum. Şu şekilde. Üzerine ip almadan tığımın geriye dönüyorum. En son yaptığım iki taneyi atlıyorum ve üçüncüsüne batırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra onun yanındakine ve onun yanındakine şeklinde her zincirin üzerine bir sık iğne yaparak ilerliyorum. İlk sıramız sık iğnelerden oluşacak. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimi örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sık iğnelerimi örerek geldim. Şimdi en sonki zincirin üzerine de sık iğnemi yaptım ve bir zincir çekerek dönüyorum. Hemen şöyle ilk deliğe bir sık iğne yaparak başlıyorum. Daha sonra ip alıyorum tığıma. Buradaki bir tane deliğe atlıyorum. Devam eden deliğe batırarak şöyle bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı deliğe tekrar ikili trabzan ve aynı deliğe tekrar ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle aynı delikte üç tane trabzan elde etmiş oldum. Devam ediyorum. Yine ipime tığ almadan bir delik atlıyorum. Diğer deliğe batırarak bir sık iğne yapıyorum. Yani şöyle yelpazeye benzeyen minik üç trabzanlık bir yapı elde etmiş oluyorum. Ve devam ediyorum. Yine ip aldım. Bir delik atladım. Diğer deliğe batırıp üç tane trabzan yapacağım aynı deliğe. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü.
üç trabzan yaptıktan sonra yine ip almadan tığıma bir delik atlıyorum. Diğer deliğe batırarak bir sık iğne yapıyorum. Şu şekilde. İp aldım, bir delik atladım, diğerine batırarak üç trabzan yapıyorum aynı deliğe. Sonra ip almadan bunu aşağıya bağlıyorum. İp almadan bir delik atlıyorum, diğerine batırarak bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. En son üç tane trabzanımı yaptım aynı deliğe. Tekrar ip almadan tığıma burada bir delik atlıyorum ve en sondaki deliğe batırıp sık iğne yapıyorum ve sırayı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şimdi burada renk değişikliği yapacağız. Yeni rengimi alıyorum. Şu şekilde yeni rengimi ilmekten geçiriyorum. Burayı biraz sıkacağım. Bu alttaki beyaz ipi kesmiyorum. Bununla da sonra devam edeceğim. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip döneceğim. Dönmeden önce şurayı son kez bir daha sıkıyorum ve bu iki ipi birbirine bağlayarak burayı iyice sağlamlaştırıyorum. Evet, örgümü çevirdim ve devam ediyorum. Şimdi burada aralara, şu aralara, şurada gördüğümüz bu tepeciklerin aralarına modelimizi yapacağız. Ve başlarken modelimizi yarım şekilde başlayacağız. Kenarının düz bir şekilde devam etmesi için bu gerekli. İp aldım. Şimdi burada alt sırada üç tane şöyle trabzanım vardı. Bu üç tane trabzandan sonra sık iğneyle tutturuyorduk. Üçüncü trabzandan sonra bu sık iğneyi tutturduğumuz yerde şu arada uzunca bir boşluk oluşuyor. Şurası. İşte buraya trabzanlar yapacağım. Şöyle batırdım. Bir trabzan yaptım. Aynı deliğe bir tane daha trabzan yaptım. Şu şekilde. Sonra ip alıyorum tığıma tekrardan. Buraya dikkat. Geriye döneceğim ve bu altta az önce sık iğne yaptığım deliğe, sık iğneye değil de sık iğneyi yaptığım deliğe batıracağım ve upuzun bir trabzan yapacağım. Arkadan alıyorum. İyice burada elinizi gevşek tutun. İyice uzattım. Şu an tığımda üç tane ilmek var. iki tanesini örüyorum. iki tanesini tığımda tutup devam edeceğim. Tekrar ip aldım ve e, buradaki üç trabzanı atlayarak şöyle, bu arada diğer sık iğnemiz vardı. Yine bu sık iğneyi yaptığım deliğe batırıyorum. Sık iğneye değil, sık iğneyi yaptığım deliğe batırdım.
Yine elinizi gevşek tutun, upuzun bir şekilde ipimi çıkardım. Şu an bu az önce tuttuğum iki ilmekti. Bunlar da yeni aldığım iki tane ilmek. Bunları örüyorum. Ve tığımdaki üç tane ilmeği de tek seferde çekip çıkartıyorum. Böylelikle bu taraftan upuzun bir trabzan, bir de bu taraftan upuzun bir trabzanı şu şekilde birleştirmiş oldum. Biraz detaylı anlatıyorum. Karışık gibi gelebilir ama tığı elinize alıp yaptığınızda çok keyifli bir şekilde yapacaksınız. Oldukça kolay yapması. Devam ediyorum. Yine ip aldığım tığıma az önceki gibi şuradaki üç tane trabzanımız vardı biliyorsunuz. Bu üç tane trabzanın sonrasındaki boşluğa, yani buraya üç tane trabzandan sık iğneye geçerken oluşan boşluğa batırıyorum. Ve yine trabzan yaptım. Aynı deliğe bir trabzan daha ve aynı deliğe bir trabzan daha yaptım şu şekilde. üç tane trabzan yaptım. Az önce gösterdiğim deliğe. Şimdi tekrardan bu uzun trabzanlarımızı yapacağım. İp aldım. Az önce batırdığım deliğe batırıyorum. Şöyle arkadan ip aldım. İpimi uzattım. Upuzun olacak. üç tane ilmek var tığımda. İkisini örüyorum. İkisini tutuyorum. Tekrar ip aldım. Şimdi bunu buradan gelen uzun trabzanla bağlayacağım. İki tane trabzan grubu arasındaki bu sık iğneyi yaptığım deliğe, dikkat, sık iğnenin kendisine değil, sık iğneyi yaptığım deliğe batırıyorum. Arkadan ip alıp çıkardım. Şöyle dört ilmek var. İkisini örüyorum ve bu kalan üç taneyi tek seferde çekip çıkartıyorum. Şöyle şu şekilde modelimizi yapmış oldum. Sonra tekrar ip alıp yine aynı deliğe, bu üç tane trabzanı sık iğneye bağladığım yerde oluşan deliğe, alt sıradaki deliğe batırdım ve üç tane trabzan yaptım aynı deliğe. Şu şekilde. Bu da üçüncü trabzan. Şöyle. Ve yine e, bu uzun trabzanlarımı yapacağım. İp aldım. Az önceki deliğe batırıyorum. Şöyle uzattım. İkisini örüyorum. İkisini tutuyorum tığıma. Bunu diğer taraftan gelen trabzanla bağlayacağım. İp aldım ve buradaki sık iğnemi yaptığım deliğe batırdım.
Şöyle upuzun çektim ipimi. İkisini bir örüyorum ve kalan üç taneyi de çekerek iki tane uzun trabzanı tepede beraber örmüş oluyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. Aynı mantıkla devam ettim. Şimdi en son üç tane trabzanımı yaptım. İp aldım tığıma. Yine aynı şekilde önce uzun bir trabzan yapacağım. Şuraya batırdım. Şöyle uzun trabzanımı aldım. İki tanesini örüp iki tanesini tığımda tutuyorum. Tekrar ip alıyorum. Burada en başta başlarken yaptığım sık iğneyi e, yaptığım deliğe batırıyorum. Ve yine ikisini örüyorum. Kalan üçünü de beraber örüp kapatıyorum. Yani iki tane yine uzun trabzanı tepede toplamış oldum. Şimdi başlarken şöyle yarım şekilde başlamıştık. Bitirirken de yine aynı şekilde bitireceğiz. İp alıyorum tığıma. Bu en sondaki sık iğneye batırıyorum ve bir trabzan yaptım. Aynı deliğe bir trabzan daha ve bir trabzan daha yaparak sırayı bitirmiş oldum. Şimdi burada tekrar renk değişikliği yapacağım. Üçüncü rengimi de aldım ve yine aynı şekilde bekleyen ilmekten geçirerek yeni rengime geçmiş oldum. Bir zincir çekiyorum. Dönmeden önce bu iki tane ipi birbirine bağlayarak burayı iyice sağlamlaştıracağım. Evet, yine mor ipi burada bıraktım ve yeni rengimle devam ediyorum. Bir zincir çekmiştim ve dönüyorum. Bir alt sırada yarım şekilde başlamıştık modele. Şimdi burada e, tam olarak başlayacağız. Böylelikle örgümüzün kenarı düz bir şekilde devam edebilecek. Bir zincir çekip dönmüştüm. En sondaki trabzana batırarak şöyle bir sık iğne yapıyorum ve sırayı başlatıyorum. Şimdi önce uzun trabzanla başlayacağım. İp aldım tığıma. Burada altta bir alttaki mor renk değil, onun altındaki beyaz rengi baz alacağım. Onun üzerinde yapacağım işlemleri. Bu beyaz rengimde şöyle üç tane trabzanım vardı biliyorsunuz. Bu üç tane trabzanın ortasındakini buluyorum ve onun üzerine batırıyorum. Şöyle batırdım. Arkadan ipimi aldım. Şöyle ve burada direkt uzun trabzanımı yaparak başlıyorum. Ve sonra devam ediyorum. İp aldım. Yine aynı mantıkla devam edeceğim. Buradaki bu üç tane trabzanın sonrasındaki şu deliğe, üç tane trabzanı geçtikten sonraki şu deliğe, buradaki boşluğa batırıyorum.
Ve yine üç trabzan yapıyorum aynı noktaya. Şöyle ve tekrar ip aldım. Geriye dönüyorum. Az önce yaptığım bu uzun trabzanı yaptığım deliğe batırıyorum. Tekrar uzun trabzan. İki tanesini örüyorum. İkisini tutuyorum tığımda. Aynen alt sırada yaptığımız şeylere devam edeceğiz yani. Tekrar ip alıp bunu diğer taraftakine bağlıyorduk. Diğer taraftaki uzun trabzanı da burada alttaki üç trabzanın ikincisine batırıp yapıyorum. Şöyle ikisini örüyorum. Sonra kalan üç ilmeği beraber örüp kapatıyorum. Yani bir altta yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz. Yani üç trabzanın bir bu tarafından bir bu tarafından e, uzun trabzanlar geliyor. Bu uzun trabzanları da tepede topluyoruz. Devam ediyorum yine. üç trabzan yapacağım. üç trabzanı nereye yapıyordum? Şuradaki boşluğa yapıyorum. üç trabzan yaptım. İp alıyorum tığıma. Geriye dönüp az önce diğer tarafla birleştirdiğim uzun trabzanı oluşturduğum yere batırıyorum. Yani bir alt sıraya batırdım. İkisini örüyorum, ikisini tutuyorum tığımda. Tekrar ip aldım ve yine bir uzun trabzan yaparak diğer tarafa atlayacağım. Alttaki e, bu üç trabzanın ikincisine batırıyorum ve uzun trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde ikisini birleştirdim. Bu mantıkla devam edip sıranın sonuna kadar gidelim. Evet arkadaşlar, ben sıranın sonuna kadar geldim. Ee, en son yine iki tane uzun trabzanımı tepede topladım. Şimdi sırayı bitireceğiz burada. Sıraya başlarken şöyle e, tam şekilde başlamıştık modelimizi. Bitirirken de yine e, tam şekilde bitireceğiz. Bu uzun trabzanı yaptıktan sonra ip alıyorum yine tığıma. Uzun trabzanları birleştirdikten sonra üç tane trabzan yapıyorduk. Yine aynı şekilde bu en sonda yaptığım trabzanlar vardı. Bunun yine öncesindeki şu boşluğa batırıyorum ve aynı şekilde üç tane trabzan yapıyorum. Yaptım. Şimdi normalde devam ediyor olsaydım buradan diğer taraftan yine uzun trabzanımı getirip birleştirecektim. Sırayı bitirdiğim için burada sadece bir tane uzun trabzan yapacağım. Diğer taraftan trabzan getirmeyeceğim. İp aldım. Yine geriye dönüp az önce trabzanı yaptığım noktaya batırıyorum. Uzun trabzanımı yapıyorum. İki tanesini örüyorum. Bu kalan iki tanesini de örerek burada kapatmış oluyorum. Ve üzerine ip almadan tığımın en sona Bir sık iğne yaparak sırayı bitirmiş oluyorum. Başlarken de yine sık iğne ile başlayıp e, bağımsız bir uzun trabzan yapıp sonra modelimizi kurmuştuk. Burada da aynı şekilde sık iğne ile bitirdik. Öncesinde de bağımsız bir uzun trabzanımız var. Ve şimdi tekrardan renk değişikliği yapacağım. En başa döneceğim. Altta bıraktığım beyaz ipimi alıyorum ve onunla devam ediyorum. Burada yeni renge geçerken e, şurayı çok sıkmayın e, ilmek alırken biraz gevşek olsun. Hemen şöyle bir ilmek aldım. E, burayı biraz gevşek bıraktım. Ama alttaki pembe ipi sıktım. Ve tekrar üç zincir çekerek başlıyorum. Döndüm ve devam ediyorum. Yine bu morlu sırada yaptığımız şeyleri tekrar edeceğiz. İp aldım. Buradaki şu boşluğa, yani üç tane trabzandan, şu üç tane trabzandan önceki şu boşluğa, buradaki geniş boşluğa batırıp iki tane trabzan yapıyorum. Çünkü yarım başlayacaktım. Bu başlangıçtaki zincirle beraber üç trabzan oluyor. iki tane trabzan yaptım ve başladım. Daha sonra ip alıyorum. Geriye döndüm. Buradaki sık iğneyi yaptığım noktaya, yani morlu kısma batırıyorum. Uzun trabzanımı yapıyorum. İki tanesini örüyorum. İkisini tığımda tutuyorum. Tekrar ip aldım ve yine aynı mantıkla devam edeceğim. Alttaki üç tane trabzanın ikincisine aynı mantıkla batırdım ve iki tanesini ördüm. Kalan üçünü de örerek yine iki tane trabzanı tepede toplamış oldum. Ve devam ediyorum yine. Buradaki üç trabzandan önceki deliğe batırıyorum. üç trabzan yapıyorum. Sonra ip alıyorum. Geriye dönüp az önce yaptığım noktaya batırıyorum. Uzun trabzanımı örüyorum. İki tanesini tuttum ve tekrar ip alıp devam ediyorum. Şu şekilde devam edip gidiyorum. Biraz karışıkmış gibi gelebilir size ama inanın çok keyifli ve e, örmesi çok kolay bir model. Mutlaka elinize alıp bir denemenizi tavsiye ederim. Elinize alıştıktan sonra çok rahat bir şekilde ilerleyip devam ediyorsunuz. E, sonra aynı şekilde devam edip sıranın sonuna geleceğim. Sıranın sonunda burada beni bekleyen mor ipimle e, dönerek devam edeceğim. Aynı mantıkları devam ederek modelimi oluşturacağım. Modelimiz bu şekilde. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgilerimle.